Ciğerpare ifadesi, bakın ciğerpare ne güzel bir ifadedir. Ciğer parçası, ciğerpare. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem Hazreti Fatıma için söylüyor. Fatıma benim ciğerparemdir diye buyuruyor Resulullah Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem. Evlatlar, torunlar annelerinin, babalarının, ninelerinin, dedelerinin ciğerpareleri hükmündedirler. Dolayısıyla ne olacak? İnsan yaşlanınca çocuklarını bağrına basacak, ciğerparelerini kucağına alacak, ihtimamla büyüttü onları ve onlarla yaşlılığında teselli bulacak, onlara bakıp yavrularım diyecek ve böylece huzur bulacak. Yani huzur dediğimiz şey bu değil mi? Oysa tam tersine onları kendi torunlarından, kendi çocuklarından ayırıp huzur evine bıraktığınızda nasıl huzurlu olacaklar diye soruyor hocaefendi. Nasıl huzur bulacaklar? Kendisine sevgi ve hürmetle nazar eden yavrularının bulunmadığı, onun için de tencerenin kaynamadığı ve çoğu zaman arayıp soranın olmadığı bir yerde mutluluk nasıl olur diye soruyor hocaefendi. Düşün, bir tencere sizin için de kaynıyor. Ne, hani biliyorsunuz eve biz yuva diyoruz ya, yuva, hane, yuva. Ve yuva kalptir biliyorsunuz. Yani şu harici alemde ev dediğimiz şey iç alemimiz de kalbimizdir. Bizim için de bir tencere kaynıyorsa o evin içerisinde orası bizim mutluluk yerimiz, orası bizim huzur bulduğumuz yerdir. Şimdi düşünün, sizi atmışlar bir huzur evine ve sizin için de bir tencere kaynamıyor, arayıp soranınız yok ve siz nasıl en yakınlarınız bile sizi terk etmiş, nasıl huzur bulacaksınız da oranın adı huzur evi olacak? Nasıl mutluluk bulacaksınız da ahir ömrünüzde tebessüm edeceksiniz? Nasıl mümkün olur? Biz kendi kafamızda mevhum bir huzur tasarlamışız. O talihsizler yuvasına huzur evi demekle onun sakinlerinin de gerçekten huzur bulacaklarını sanmışız diyor hocaefendi. Düşünün, mevhum, kendi kafamızda tasarlıyoruz bunu. Hep öyle yapıyorlar ya, mesela Amerika'da hayvanlar yaralanınca, mesela kediler, köpekler böyle ağır hasta olunca uyutmak diyorlar. Hayvanlara iğne yapıp öldürüyorlar ama adına uyutmak diyorlar. Şimdi adına uyutmak denilince hayvanı öldürmüş olmaktan geri durmuyorsunuz. Adına başka bir şey, başka bir isim vermek suretiyle mahiyetini değiştiremezsiniz. Mevhum bir şey tasarlıyorsunuz. Adına huzur evi diyorsunuz ama bunu kendi kafanızda kurguluyorsunuz.
Oysa orası diyor hocaefendi talihsizler yuvası. Huzur evi demekle oranın sakinlerini huzurlu yapamazsınız. Bu bir vehimden ibaret. Allah'tan ki bu müesseseler ve oralarda bazı samimi gönüllüler var da yaşlılarımız bütün bütün sokağa terk etmiyoruz. Şimdi bir taraftan da hani Allah'tan ki var böyle müesseseler diyor hocaefendi. Çünkü öyle zalimler var ki bütün bütün sokağı da terk edebilirler anne babalarını. Bütün bütün arayıp sormayabilirler de. Dolayısıyla Allah'tan ki oralar var ve oralarda da bir takım gönüllüler var. Bizim kardeşlerimiz, Allah hepsinden razı olsun, bu duyguyla meşgul bulunanlardan razı olsun, dünyanın çeşitli coğrafyalarına gittiklerinde, biliyorsunuz Amerika'da yaşlıların çok yalnız kaldığı, yalnız yaşadığı bir yer. Evlatların anne ve babalarını terk ettikleri bir yer Amerika. Ve dünyanın muhtelif coğrafyalarına hicret eden kardeşlerimiz gittikleri yerlerde biliyorsunuz huzur evlerini de ziyaret ederler. Oradaki yaşlılarla ilgilenmeye çalışırlar. Hatta benim tanıdığım çok kıymetli insanlar var. Huzur evlerindeki yaşlılarla özellikle ilgileniyorlar. Onların sorumluluklarını üzerine alıyorlar. Hatta yaşlı bakımı konusunda uzmanlaşmaya çalışan, eğitimini o konuda alan kardeşlerimiz de var. Bu çok önemli bir şey bu. Çünkü bir yaşlılık psikolojisi üzerinden düşündüğünüzde gerçek manasıyla, tam manasıyla bir hicran, yaşlıların huzur evlerine terk edilmeleri ki Amerikan toplumunun da %60'ının yalnız yaşadığı istatistiklerle tespit ediliyor. Allah'tan ki diyor hocaefendi bu müesseseler var. Oralarda bazı samimi gönüllüler var. Bu samimi gönüllüler olabilir. Yani gerçekten de evlatlarının onlara göstermediği şefkati yaşlılara gösterecek gönüllüler olabilir. Siz de onlardan olun inşallah Teala. Benim tanıdığım çok kıymetli kardeşlerim var. Bunu yapabilen, başarabilen kardeşlerimiz var. Samimi gönüllüler olarak yaşlılarla ilgileniyor ve evlatlarının onlara göstermediği şefkati gösteriyorlar.